Gece Gündüz'den iyi akşamlar, iyi haftalar diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, evde kaldığınız bu günlerde hayatınızı güzelleştirecek önerilerle, filmler, kitaplar ve ajandamızdan seçtiklerimizle yeni haftada da karşınızdayız. Evet, evdesiniz, öyleyse muhakkak kitap okumak için de epeyce zamanınız var. Bu haftada kütüphane haftası, hal böyle olunca biz de açılışta kitap haberlerinden bir tur hazırladık size. Önce izleyelim, ardından ajandamızdan diğer gelişmelerle de devam edeceğiz.
Koronavirüs salgını nedeniyle başlatılan Evde Kal kampanyası online kitap satışlarını yüzde yüz artırdı. Türkiye Yayıncılar Birliği son bir haftada online kitap satışlarının yayıncılık sektöründeki kitapların yüzde seksenini oluşturduğunu açıkladı. Tür olarak roman, kişisel gelişim, sağlık kitapları ve okulların tatil edilmesiyle birlikte çocuk kitapları ve yardımcı kaynak kitapların satışlarında artış olduğu görüldü. Kültür ve Turizm Bakanlığı da Evde Kal kampanyası kapsamında örnek bir projeye imza attı. Dünya klasiklerinden tarih kitaplarına, Türk edebiyatından çocuk masallarına binlerce kitap App Store veya Android'den indirilebilen Kütüphanem Cepte e-kitap uygulamasıyla ücretsiz olarak okuyuculara sunuldu. Kitap okuma oranının arttığı bu günlerde iki bin on dokuz yılında halk kütüphanelerinden en çok ödünç alınan kitapların listesi de açıklandı. yirmi üç kitaptan oluşan listenin zirvesine yirmi üç bin dört yüz on ödünç almayla çocuk edebiyatından Adam Blade'in Canavar Peşinde kitabı yerleşti. Çocuk edebiyatında on dört bin altı yüz kırk üç ödünç almayla Salih Memecan imzalı Limonla Zeytin ikinci, on bir bin yirmi yedi ödünç almayla Jeff Kinney imzalı Saftirik Greg'in Günlüğü ise üçüncü sırada yer aldı. Yetişkin edebiyatında ise Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu on bin sekiz yüz yetmiş üç ödünç almayla okurların tercihi oldu. Onu Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı, Franz Kafka'nın Dönüşümü ve yine Sabahattin Ali imzalı Kuyucaklı Yusuf takip etti.
yirminci yüzyılın en önemli opera sanatçılarından olan Leyla Gencer'i kendisiyle tanışma ve çalışma fırsatı bulmuş sanatçılarla yapılan söyleşilerle anlatan ve daha yakından tanıma fırsatı sunan özel bir belgesel Leyla Gencer La Diva Türke, Turca adlı belgesel İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından online olarak erişime açıldı. Halit Ergenç'in seslendirdiği belgesel premierini otuz sekizinci İstanbul Film Festivali'nde yapmıştı.
İstanbul Kültür Sanat Vakfı, küresel koronavirüs salgını sebebiyle eve kapanan sanatseverler için yapımcılığını üstlendiği Leyla Gencer, La Diva Turca belgeselini ücretsiz olarak dijital erişime açtı. yirminci yüzyılın en önemli opera sanatçıları arasında gösterilen Leyla Gencer'i, kendisiyle tanışma ve çalışma fırsatı bulmuş sanatçılarla yapılan söyleşilerle daha yakından tanıma fırsatı sunan Selçuk Metin imzalı belgeselin çekimleri iki bin on sekiz yılında Milano, Roma, Napoli ve İstanbul'da yapıldı.
Küçük bir kız çocuğuyken en büyük isteği zirvelere çıkmak, gökyüzüne uçmak. En sevdiği oyun Bahçıvan Hasan'ın kucağında havalara fırlatmak. Ve bu oyunu uçurum
Annem babam belki bunu düşünmediler. Benim böyle bir sanatkar olacağımı hiçbir zaman düşünmediler. Çünkü bizim ailede hiçbir sanatkar yoktu.
sevincini, coşkusunu ve korkusunu sırtlayıp yola koyuldu.
Belgesel için kamera karşısına geçen isimler arasında yazar Franca Cella, La Scala Tiyatrosu Akademisi kurucusu Carlo Fontana, İstanbul Kültür Sanat Vakfı Genel Müdürü Görgün Taner, La Scala Tiyatrosu Akademisi Müzik Departmanı Yöneticisi Daniela Borniquez gibi isimler bulunuyor.
Bu yolculuğun tüm yaşamını değiştireceğini Sonunda ya orada söylerim ya da ölürüm dediği Scala'daydı. Madame Butterfly'ı Napoli'de üç temsil oynamak için anlaşma yapmıştı. İlk temsilde Ingrid Bergman da seyirciler arasındadır. Perde kapandığında sahne arkasına koşup Leyla Gencer'i kucaklar. Gözyaşları içinde birbirlerine sarılırlar.
Halit Ergenç'in seslendirdiği yapıma katkıda bulunan sanatçılar arasında Selçuk Yöntem, Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür de yer alıyor. Metnini ve senaryosunu gazeteci yazar Zeynep Oral'ın kaleme aldığı, prömiyerini otuz sekizinci İstanbul Film Festivali'nde yapan belgesel, İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın YouTube kanalı üzerinden izlenebiliyor.
Dünyanın en büyük film veri tabanı I M D B, üyelerinin oylarıyla karantina günlerinde seyredilebilecek tüm zamanların iyi hissettiren en iyi filmlerinden bir seçki hazırladı. İşte detayları.
Everyone has their own story.
Dünyanın en büyük film veri tabanı I M D B, üyelerinin oylarıyla karantina günlerinde seyredilebilecek tüm zamanların iyi hissettiren en iyi filmlerini listeledi. Listenin ilk sırasında disleksi hastası bir çocuğun öyküsünü konu alan Her Çocuk Özeldir yer alıyor. iki bin yedi tarihli Hint yapımı filmde okuma ve yazmada zorluk çeken İşan karakterine Darsheel Safary, onun hayatını değiştiren öğretmenine ise Amir Khan hayat veriyor.
Felçli bir adamla ona bakıcılık yapan gencin hikayesini merkezine alan iki bin on bir tarihli Can Dostum listenin ikinci sırasında. Hayatta bir noktadan sonra kültür ve sınıf farklılıklarının ortadan kalkması temasına odaklanan ve dram mizah arasında gidip gelen filmde başrolleri François Cluzet ve Omar Sy paylaşıyor.
Les yeux. Non. Nine.
Tüm zamanların en iyi hissettiren üçüncü filmi olarak kayıtlara geçen üçüncü yapım, müziğin mucizesini ve tutkuların yaşam yolunu nasıl çizdiğine dair bir hikayeyi beyaz perdeye taşıyor. Kalbini Dinle adıyla ülkemizde iki bin yedi yılında vizyona giren filmde Freddie Highmore, Terrence Howard ve Robin Williams gibi iddialı isimler başrolde.
This is hell.
You know what music is? Harmonic connection between all living beings.
It's all around us.
Sean Connery'nin başrolde olduğu iki bin tarihli Forrester'ı Bulmak, Hilary Swank'li Özgürlük Yazarları, Tim Robbins ve Morgan Freeman'lı Esaretin Bedeli de tüm zamanların iyi hissettiren en iyi filmleri arasında.
Discipline.
Help me down!
Talking about hope. Let me tell you something, my friend. Hope is a dangerous thing.
Sevgili seyircilerimiz, Kültür ve Turizm Bakanlığı geçtiğimiz yıl yasalaşan yeni sinema kanununun ardından ilk destek vereceği filmleri belirledi. sekiz kişilik destekleme kurulunun seçtiği otuz film arasında iki milyon lira destekle Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstüne adlı yeni projesi de var.
Kültür ve Turizm Bakanlığı, geçtiğimiz yıl yasalaşan yeni sinema kanununun ardından ilk desteklerini verdi. Sinema sektör temsilcilerinden oluşan sekiz kişilik destekleme kurulu iki yüz elli yedi projeyi değerlendirdi. Kurul tarafından dokuz ilk uzun metrajlı kurgu film yapım projesine, on altı uzun metrajlı sinema film yapım projesine, dört çekim sonrası projesine ve bir ortak yapım projesine destek sağlandı. Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü kazanan Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstüne adlı yeni projesi iki milyon Türk lirasıyla desteklendi. Yine Türk sinemasını uluslararası arenada temsil eden isimlerden Reha Erdem'in Neandria, Özcan Alper'in Karanlık Gece, Gözde Kural'ın Nacva ve Erkan Tahhuşoğlu'nun Döngü filmleri de desteklenen yapımlar arasında yer aldı.
Bilgi ve teknoloji aktarımı gibi sebeplerle sinema sektöründe oldukça önemli hale gelen ortak yapımlar için ilk desteklerse İspanya, Fransa ve Türkiye ortak yapımı Kutsal Ruh, Espiritu Sagrado isimli projeye verildi. Bakanlık, sinema sektörüne otuz proje için toplam yirmi üç milyon yüz yetmiş beş bin Türk lirası destek sağladı.
Dünyadaki sayılı mikro heykeltıraşlardan Necati Korkmaz, şırınganın ucundaki iğnenin üzerine sadece mikroskopla görülebilen iki milimetrelik doktor heykeli yaptı ve Korkmaz'ın Doktor X adını verdiği eseri sağlık çalışanlarının virüse karşı amansız mücadelesini anlatıyor.
Dünyadaki sayılı mikro heykeltıraşlardan Necati Korkmaz, şırınganın ucundaki iğnenin üzerine sadece mikroskopla görülebilen iki milimetrelik doktor heykeli yaptı. Korkmaz, heykelin eline de saç telinden mızrak yerleştirdi. Ayrıntıları mikroskopla görülebilen eserde doktorun mızrağı temsili koronavirüse sapladığı görülüyor. Korkmaz'ın Doktor X adını verdiği eseri sağlık çalışanlarının virüse karşı amansız mücadelesini temsil ediyor.
Sağlık çalışanları e, insanlık üstü bir gayretle virüsün önüne geçmeye çalışıyorlar. Bizler evlerimizdeyken onlar sürekli hastanedeler. Onlar için ne yaparız diye düşündüm. Yani onlar için bir anıt yapmaya karar verdim.
Heykel, Kuşadası Belediyesi Necati Korkmaz Mikro Minyatür Sanat Merkezi ve sergi alanında sergilenecek.
Malum bugünlerde en fazla evde kal konserlerinden söz ediyoruz. Çünkü müzisyenler hem e, evden onları takip edenlere erişim için sosyal platformları, sosyal medya hesaplarını kullanıyorlar. Hem de hemen her akşam birden çok konser seçeneği aslında evde kalanlara moral desteği veriyor. İşte o isimlerden biri Candan Erçetin'di ve Candan Erçetin ve müzisyen dostlarının evde kaydettiği, sosyal medyada yayınladığı online konserden bir küçük bölüm hazırladık. İzleyelim, öyle devam edelim.
Ne vedaya gerek var, ne de mektuba hacet. Git de Allah aşkına bir selama muhtaç et. Güllere de aşk olsun, gene sen kokacaksan. Fallara da aşk olsun, gene sen çıkacaksan. Git, iş işten geçmeden git. Çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Günahıma girmeden, katilim olmadan git.
Aman doktor, canım cicim doktor, derdime bir çare. Çaresiz dertlere düştüm, doktor bana bir çare.
Sevgili seyircilerimiz, böyle günlerde güzel haberler vermeyi önemsiyoruz elbette ve özellikle dayanışmaya dair sivil toplumun da bir mücadele içinde olduğunu anlatmak gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi sanatçı dostlarımızın böyle inisiyatiflere imza atmasını önemsiyoruz ki son olarak bir sosyal yardım kuruluşu haline dönen Ahbap'ın, yani Haluk Levent'in kurucusu olduğu Ahbap'ın E, koronavirüs salgını nedeniyle sıkıntı yaşayan ailelerin gıda ihtiyacına destek sağlamak üzere başlattıkları bir kampanya vardı. O kampanya otuz saat gibi kısacık bir süre içerisinde hedefin de ötesine geçti. beş bin aileye yardım sağlamayı hedefliyordu Ahbap. on bini aşan sayıda aileye yardım sağlandığı haberi geldi. Biz de böylesi inisiyatifleri ve sivil toplumun dayanışmaya dair verdiği bu mücadeleyi takdir ettiğimizi söyleyerek tamamlayalım. Haluk Levent'in şahsında da Ahbap gönüllülerine bir kez daha teşekkür edelim. Efendim böylece tamamlıyoruz bu akşam da Gece Gündüz'ü. Yeni günde, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.